Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Güzeller güzeli başarılı oyuncumuz Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisine dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisi büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. İkiliye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.